Bizim böyle geldiler, kitaplarımızı aldılar bir zaman. Biz Kadıoğlu Camisi'ndeydik, yukarıdaydık. Kitaplarımızı aldılar, vermiyorlar emniyet. Bir mektup geldi, lahika mektubu. Bu lahika mektubunda diyor ki, Risale-i Nur'un okunması sadaka-i makbuledir. Ne zaman Risale-i Nur okunursa bela musibeti def eder. Belayı musibeti def eder. İşte Risale-i Nur'un ne zaman mani olurlarsa, okunmasına vesaire mani olurlarsa musibet gelir, zelzeledir vesaire, sel baskını vesaire, zelzele gibi şeyler olur diyordu. O mektup hoşumuza gitti. Biz bunu dedik yazalım, emniyete, valiliğe, savcılığa verelim. Kitaplarımızı bir an evvel versinler. Kitaplarımızı vermiyorlar, aldılar, vermiyorlar. Neyse yazdık. Mektubu daktiloyla herhalde Zübeyir abi yazdı. Güzel daktilo yazardı. Bismihi Subhanehu diye başlıyor. <laughs> Bismihi Subhanehu. Şimdi yazarken konuşuyoruz, istişare ediyoruz. Bismihi Subhanehu yazalım, yazalım. Suç mudur? Suç değil. Ne şey olacak? Bismihi Subhanehu <laughs> yazdık. Nur talebelerinden, Urfa Nur talebelerinden Hüsnü Bayramoğlu, Abdullah Yeğin, Zübeyir Gündüzalp imza attık. Gittik şeye, Emniyet Müdürüne. Buyurun, selamun aleyküm, aleyküm. Niye geldiniz dedi. Biz dedik, kitaplarımızı bizim vermiyorlar. Kitaplarımızı aldılar. Biz hiçbir kitaplar serbesttir. Hiçbir mahkeme bunu yasak etmemiş. Şimdiye kadar hep kitaplar iade ediliyor. Bu şey için dedik, bu istidayı yazdık dedik. Aldı istidayı. Bismihi Subhanehu hoppala. Bu ne dedi ya? <laughs> Siz dedim tahsiliniz ne sizin dedi. Ben dedim üniversite talebesiyim. O dedi telgraf memuru. Hüsnü dedi ben ortaokul mezunuyum. Siz dedi istida böyle yazılmaz dedi. Bismillah yazılır mı dedi istidaya, besmele yazılmaz dedi. Peki yazıldıysa dedik, suçu var mı? Biz suçumuza razıyız dedik. <laughs> Ondan sonra dedi ki, ya dedi böyle biraz okudu. İşte şöyle sel felaket olur, bilmem ne olur falan. Siz bizi dedi, tehdit ediyorsunuz dedi. Yok dedik, tehdit etmiyoruz.
Ya ben size bir şey tavsiye edeyim. Siz dedi Bediüzzaman'a fazla yaklaşmayın dedi. Çok dedi tehlikeli adamdır dedi. <laughs> Zübeyir abi hemen atıldı. Müdür bey sen ne diyorsun dedi ya. Biz Bediüzzaman'dan asla vazgeçmeyiz. Parça parça bizi doğrasanız biz Bediüzzaman'dan ayrılmayız dedi. Bu canı sıkıldı, kızdı, çekti gitti. <laughs> Dinlemedi. Ondan sonra girdik Vali Bey'e. Vali Bey yok dediler, yardımcıları var. Gittik Vali Bey, yardımcıları aldı şöyle mektubu, baktı. Böyle baktı, bu ne dedi? Bu dedi ki işte kitaplarımızı vermiyorlar. Size şey diyoruz, müracaat ediyoruz. Benimle alakası yok, bunun savcılığa verin dedi. Onlar daha evvel konuşmuşlar zaten. Gittik savcılığa. Birkaç tane savcı yardımcısı var. Hepsi bizi aldı karşısına birerler geldiler. Hep Risale-i Nur hakkında sual. Niye Risale-i Nur niye okuyorsunuz? Risale-i Nur'u niye başka kitap okumuyorsunuz? Niye Urfa'da kalıyorsunuz? Sual, sual, sual. Biz bildiğimiz kadar cevap verdik. Ondan sonra bizi tevkif ettiler. Senesini hatırlamıyorum da 51-52 olabilir. Tabii. Çünkü Üstad 52'de İstanbul'a geldiydi gençlik rehberi için. Biz oraya yetiştik. Hapisten çıktık, oraya gittik. Aldılar. Bazı gardiyanları tanıyorduk. Hepsi bizi çok iyi misafir ettiler, güzel karşıladılar. Macunlu Hoca diye bir hoca bir cinayet işlemiş. Onun odası genişmiş, onun odasına verdiler yukarıya. Macunlu Hoca'ya şimdi biz kitap verdik. Kitapları da bir taraftan yani celbedebiliyoruz. Dost, gardiyanlar var. Yemek getiriyorlar dışarıdan. Yemeğe mesela bakmıyorlar iyice. Bize itimat ettikleri için yani içeriye kitap alabiliyorduk istediğimiz gibi. Velhasıl orada çok rahat bir şekildeydik. 2-3 gün onun odasında kaldık. Hep geliyorlar ki nurculuk nedir? Sizi niye hapsettiler? Niye bu kitapları okuyorsunuz? Devamlı ders yapıyoruz. Risale-i Nur okuyoruz. O Macunlu Hoca da şeyi yazmaya başladı. Şuaları yazdı içeride. Şuaları. Yeni el yazısıyla yazdı kendisi.
Velhasıl işte oradan sonra savcılar haber almışlar. Demişler ki zehirler bunlar mahkumları. Bunları halkı şeyle, hapistekilerle temas ettirmeyin. Bunlara ayrı bir oda verin demişler gardiyanlara. 2-3 kişi sığacak diye bir oda verin. O odadan çıkmasınlar. Çıkamasınlar. Her zaman yani izinle çıksınlar. Dışarıya her zaman çıkamasınlar. Demişler, küçük bir oda verdiler aşağıda. Biz o odaya girdik fakat mahkumlar var içinde, birkaç adam öldürmüş. Onlar hepsi bizi öyle bir seviyor ki gardiyanlara demişler ki bu talebelere eğer dokunursanız bak biz kimiz biliyorsunuz. Biz burada cinayet çıkarırız demişler. <laughs> Eğer demişler bunların üzerini kilitlemeyeceksiniz. Kilit koyun fakat kilitlemeyin. Kilit koydular fakat açık, istediğimiz zaman girip çıkıyoruz. Bu şekilde şimdi her akşam bir koğuşa gidiyoruz, ders yapıyoruz orada. Bu akşam filan yere hep davet ediyorlar. Her akşam ders. 27 Mayıs'tan sonra bizi orada mahkeme edemediler. Ankara'ya havale ettiler, mahkememizi oraya gönderdiler.